Merhaba arkadaşlar, Kode Türkiye hoş geldiniz. Şu an Tinyman'e bakmaktayız. Tinyman Algorand ağı üzerinde kurulmuş nadir dex'lerden. Genelde çok fazla dex kurulmuyor Algorand üzerinde. Bunun testnetine katılacağız bugün. Bunun için bize arkadaşlar Algorand Wallet gerekiyor. Hemen MyAlgo'ya giriyoruz. myalgo.com'a. Access Now diyoruz. Bu linkleri ben size bırakacağım. Kabul ediyoruz arkadaşlar. Şifre giriyoruz. Şifrenizde bir büyük harf bir küçük harf olmak zorunda. Şöyle bir tık geri geleyim. Şu an girdiğinizde burasını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan New Wallet'ı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada Show All dediğiniz zaman 25 tane kelime gözükecek. Bunu güzel bir şekilde yedeklemeniz lazım. Birazdan bu kelimeler de bize soracak. Hatta göstereyim. Sorun yok. Şöyle kaydedelim bunu arkadaşlar. Daha önce videolarda gösteriyordum. Maksat eğer bu testnetten bir şey gelirse bu hesapta sizin olsun. Zaten birkaç hesaptan katıldım ben. Gördüğünüz gibi 25 kelime bu arkadaşlar. Continue diyorsunuz. 23. kelimeyi istiyor. Hemen giriyorum. Valley. Valley'e tıklıyorum. 12. kelime Click. 17. kelime Expand ve 22. kelime arkadaşlar Despair. Arkadaşlar kendim kaydetmedim bile. Bu cüzdan eğer Algo testnet'e ödül verirse, daha doğrusu Tinyman testnet'e ödül verirse bu cüzdanı kullanabilirsiniz. Hemen şu sağ üst taraftan mainnet yazan kısmı testnet'e geçiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra Dispenser testnet'e girmemiz lazım. Bu Algorand ağının kutu gibi. Cüzdan adresinizi giriyorsunuz arkadaşlar. 5 algo seçili olacak. Ben robot değilim diyoruz. Dispense dedikten sonra birkaç saniye içerisinde cüzdanımıza gelecek. Gelmesini bekleyelim hatta. Daha sonra şu altta girdiğim gördüğünüz Enter ID'yi Algorand Wallet'tan Algo yazan yere Add Assets deyip ne eklememiz lazım. Tiny USDC diye çıktı, hemen tıkladım zaten. Bunu ekliyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ekleniyor. Daha sonra Tinyman'in kendi testnet sitesine geliyoruz. Connect a Wallet, MyAlgo Wallet yapıyoruz arkadaşlar. Şifremizi giriyoruz. Niye balans sıfır gözüktü arkadaşlar? Connect. Buna opt in yapıyoruz. Continue. Şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Pardon. Yanlışlıkla tıkladım ben ona. Siz de tıklarsanız ekranı büyütüp çıkabilirsiniz. Şifremizi girdik arkadaşlar. Şimdi cüzdanımızı bağlıyor buraya. Evet, şu an bağladı arkadaşlar. Select token kısmına USDC seçiyoruz arkadaşlar öncelikle. Buraya iki algo yazıyoruz. Bunu opt in yaparak takaslayacağız. Bu testnet'te ilk yapmamız gereken işlem basit bir trade atıyoruz arkadaşlar. Şu an evet, bu testnet Algorand ağ üzerinde çok fazla şu hatayı verebiliyor arkadaşlar. Verdiğinde tekrar deneyin. Hemen sağ alt tarafta unsuccessfully HTTP response ediyor. O hatayı görürseniz tekrar deneyin. Çok fazla veriyor. Yani ciddi anlamda testnet'e katılmak bayağı zor. Şu an vermedi. Swap diyoruz arkadaşlar. Confirm swap. Try again. Yani gerçek anlamda bir testnet arkadaşlar. Sabrınızı deniyor yani. Birçok kez hata veriyor. Ha, evet, şu an transaction zaten onayladık diyor. Bir geri gidelim. Yo, onaylamadı. Confirm swap. Şu an 2.93 gözüküyor ya, onaylandı. Swap kısmına geri gelin. Evet, şu an onayladı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu testnet Algorand ağında yapılıyor. Algorand ağı da aslında DEX'ler için çok uygun bir ağ değil. Bu tarz sorunlar çok fazla oluyor. İkinci aşamada pool ekranına geliyoruz. Add liquidity diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi USDC hesaba geçirmiş. Bu USDC'ye max tıklıyorsunuz arkadaşlar. Opt in yapıyoruz.
Projede maşallah halen hata vermeye devam ediyor. Tekrar yapalım ya. Continue. Ay. Yani şu an onaylamış gözüküyor. Create a pair. USDC Max. Çıktım, tekrar girdim arkadaşlar. Çok fazla hata verdiği için. Yok. Şu an 0.98 algımız kaldı. Şu an yeni onayladı sanırım. Ne yaptı ya? Takasladık mı sanırım? Add liquid yapacaktık. Create pair yaptık herhalde. Tekrar swap kısmına gelelim arkadaşlar. Pardon. USDC kısmına geldim. Kusura bakmayın. Ben yanlışlıkla create pair'a girmişim. Siz add liquidity demeniz lazımdı. Bunu tersine çevir. Swap. Ben dalgınlama geldi sanırım. Tekrar yapalım. Ha, tamam, şu an bir miktar da ödül verdi. <laughs> Bu da verdiği bir miktar ödül arkadaşlar. Arkadaşlar, pool kısmına geldiğinizde az önce yanlış yaptım. Create a pair yaptım ben. Add liquidity yapmamız lazımdı. Select token USDC. Şunu maxlıyorum arkadaşlar. Nasıl yok? Var. Sayfayı yenileyeceğim. Evet, şu an üsttekini maxladım. Onayladı. Add liquidity dedim. Confirm supply yapıyorum arkadaşlar. Unsuccessful HTTP response.
Tamam, şu an işlemi onaylıyor sanırım. Arkadaşlar, bu arada transaction kısmına baktığım kadarıyla da hani ne bileyim bir testnet kampanyasına göre çok fazla işlem dönmüyor. Yani çok fazla katılan yok. Hani güzel bir ödül verebilirler. Şu an bunu onayladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi algom eksildi. Aynen. Benim likitim kısmında gözüktü şu an. Arkadaşlar, bu kadar bu kadardı Tinyman testnet'i. Katılan herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım faydalı olmuşumdur.